Lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. Şu karanlık dünyamı aydınlattın sen benim, hoşça kal demeden çekip gittin sevgilim. Söylesene oldu mu bu kahpece gidişin? Şimdi sen neredesin? Bak ben ne hallerdeyim. Sen bembeyaz gelinlik, bende takım elbise, hayaller gerçeğe dönecekti o gece. Diyecektin ya evet bakıp da gözlerime, şimdi bu gözlerimden yaş akıyor sadece. Dostlarım demişti fazla umut bağlama, giderse bir gün o ayrılık koyar sana. Ah akılsız başım inanmadım onlara, kundakta bir piç gibi kaldım şimdi ortada. Geç de olsa anladım sen tam bir yalancısın. Dostlarım bak yanımda sen kimin umrundasın? Bu günlerimde geçer hala sen anımdasın. Sanma ki yazdım diye sen hala aklımdasın. İlk günler dedim ki dayanamam ben buna, sonra anladım ki bu değer fazla sana. Gözyaşım akmadı artık boşu boşuna, gül artık hadi yüzüm güzel günler var daha. O yeni sevgilinle mutluluklar dilerim, ben de kendi yoluma bakıp çeker giderim. Ayrılıklar koymadı bunu böyle bilirsin, ama unuttum diye sanma rahat gezersin. El ele tutuşup sevgilinle gezerken, koluna girip de kahkahalar atarken, olur ya hani sen de sizi bir gün görürsem, manşetler bizi yazar olay olur harbiden. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la.